Merhaba arkadaşlar. Bugün matematiksel bir oyun oynayacağız. Zevkli olacağından emin olabilirsiniz. Bakalım matematikteki bu oyun hoşunuza gidecek mi arkadaşlar? Karar sizin artık. Oyunumuz şu. iki mi büyük, bir mi? Karar sizin. Şimdi arkadaşlar bir bakalım matematik bu işe ne diyor? Öncelikle arkadaşlar bir takım işlemler yapacağım. Öncelikle şöyle diyorum. <clears throat> X sayısı arkadaşlar. Evet. X sayısı y'ye eşit olsun arkadaşlar. Bunu böyle kabul edelim. Şimdi ben bu eşitliğin her iki tarafına arkadaşlar x sayısını eklemek istiyorum. Eşitliğin bu tarafına x artı x oldu. Öbür tarafında da y artı x olmuş oldu. Şimdi x x daha arkadaşlar iki x eder malum. Öbür tarafta da x artı y toplama işleminde değişme özelliği var. Ha y artı x demişsiniz, ha x artı y demişsiniz, fark etmiyor. Şimdi arkadaşlar eşitliğin her iki tarafından ben ikiye çıkarmak istiyorum. Yani iki x eksi iki y, öbür tarafta da x artı y eksi iki y olmuş oldu. Şimdi burada iki parantezini açarsak iki x eksi y eşittir. Burada da arkadaşlar x şuradan eksi y kalır arkadaşlar. X eksi y olmuş oldu. Şimdi ben her tarafı x eksi y'ye böleceğim. Şu x eksi y'ler birbirini götürür. Burada iki eşittir bir olmuş olur. Yani kısaca arkadaşlar matematik ikinin bire eşit olduğunu söylüyor. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.